Kardeşler, ablası Azize'nin en mutlu gününde üzülmesini istemezler ve Meryem'in neler yapacağını önceden öngörerek onu rehin alırlar. Onlar bu düğünün sorunsuz geçmesi ve ablalarının mutlu olması için ellerinden gelen her şeyi yapacaklardır. Ancak Meryem'in ninesi Kevi Ana, Meryem'in kardeşler tarafından rehin alındığını duyunca resmen çıldırır. Zeliş ve Yusuf son kez romantik anlarını yaşayacaklardır. Çünkü Yusuf vurulduktan sonra yoğun bakıma kaldırılacaktır. Diğer yandan Cemo ve Devran ölmeden sağ kurtulacaklardır. Bu düğünün kanlı bitmesi Azize'nin en büyük travması olacaktır. Tam mutlu olmuşken kardeşini ve kocasını kaybetme korkusuna kapılması ona hayatı boyunca unutamayacağı bir korku verecektir. Necla silahların patlamasının ardından bebeğini düşürecektir. Yani bu düğünün getireceği felaket resmen herkesi etkileyecektir. Üstelik Azize Devran'dan artık soğumaya başlar. Çünkü ne zaman Devran'la birlikte olsa hep kötü şeyler yaşanmaktadır ve Azize artık buna bir son vermek istediğini söyler.